Arkadaşlar merhaba. Ders Zili YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün konumuz geometrik şekiller, geometrik cisimler. Geometrik şekillerin öncelikle geçen sene 2. sınıfta görmüş olduğumuz bir ön kavramları var. Bunları hatırlayalım. Şimdi her geometrik şekilde köşeler, ayrıt yani kenarlar ve yüzler vardır. Şimdi köşe konusu. Şu görmüş olduğunuz noktalar her biri birer köşedir. Aynı şekilde arkada da kalıyor iki tanesi. Yani iki kenarın birleştiği noktalara köşe adı verilir. Ayrıt. Yeşil renkle işaretlenmiş olan köşeleri birleştiren çizgilere ayrıt adı, şu çizgilere ayrıt adı verilir. Şekli meydana getiren çizgiler yani. Yüz. Yüzlerde her bir kenarın ortasında bulunan bölüm şekillerin iç kısımlarına, yüzey kısımlarına yüz adı verilir. Burada unutmamamız gereken bir şey, tüm geometrik isimlerin taban isimleri taban şekillerine göre adlandırılır. Yani tabanı kare ise ona göre isim verilir. Tabanı dikdörtgense ona göre isim verilir. Şimdi ilk şeklimiz küp. Küp, önce kenar köşelerinden başlayalım. Kaç tane köşesi var? Şu görmüş olduğunuz noktalar köşe. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de arkada görünmeyen iki tane var. 7, 8 tane köşesi var. Ayrıtlara yani kenarlara bakalım. Köşeleri birleştiren çizgilere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, arkada görünmeyen 10, 11, 12 tane ayrıt var. Şimdi de yüzlerine bakalım. Yüzler demiştik ki şekillerin iç kısımları. Bunda açılım halinde olan şekilde bakabiliriz. Küpün açık halinde. Bir ayrıt burası bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek ki küp şeklinde 6 tane yüz varmış. Bütün yüzleri aynı zamanda küpün bütün yüzleri karedir. Yani şuradaki uzunluklar birbirine eşittir. Buna da karesel bölge adı verilir. Şimdi size ben kartonlardan küpleri göstereyim. Bunu internette bulabilirsiniz. Bu büyük küp açılım hali. Bakın aynısı bunun. Şu kenarları görmeyin. Şu kenar kısımları. Şeklin şurası. Buralar kıvrılacak çünkü iç tarafta kalacak. Mesela burası bir kare. Burası da bir kare. Burası da bir kare. Şurası da bir kare. Burası da burası da. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yüzü var. Biz bu şekli katladığımızda, tam kıvrım yerlerinden katladığımızda ne oluşacak?
Buralardan katlayınca şeklimiz bakın birazdan ne olacak? Küp şekli olacak. Yine aynı şekilde alt kısımlarını katlayalım. Evet, şeklin kapalı hali bu. Bakın bir küp. Bu şekli açtığımızda ise görmüş olduğunuz gibi şuradaki şeklin aynısı burada mevcut. Evet. Bu da daha küçük hali. Katladığımız zaman yine küp şeklini alıyor. İkinci şeklimiz kare prizma. Az önce demiştim ki ben size. Geometrik cisimler taban ve tavan şekillerine göre isim alır. Kare prizmanın alt tarafı ve üst kısmı, tabanı ve tavanı kare. Bu yüzden kare prizma adını alıyor. Şu kısım ve alt kısım nedir? Kare şekli olduğu için. Şimdi köşelerden başlayalım yine her zamanki gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, arkada görünmeyen 7 ve 8 tane neyi var? Köşesi var. Şimdi kenarlarına bakalım, yani ayrıtlara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, arkada görünmeyen kısımları da var. 10, 11, 12 tane ayrıtı var. Kaç tane yüzü olduğuna bakalım açık şekilde. Birazdan göstereceğim zaten. Burada var aynısı. Buradan da bakabiliriz. 1, 2, taban ve tavan. 3, 4, 5, 6 tane yüzü var. Aynısı burada şekilde de var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yüzü mevcut. Kare prizmanın yan yüzleri, yani şuradan göstereyim. Bu yüzleri nedir? Dikdörtgen şeklindedir. Alt ve üst yüzeyleri ise kare şeklindedir. Kare, kare. Bu yüzden kare prizma deniyor. Çünkü az önce de söylediğimiz gibi şekiller taban ve tavandaki şekillerine göre geometrik isimler isimlendirilirdi. Bunu da katlayacak olursak buralardan katlarsak eğer birazdan hangi şekil ortaya çıkacak? Kare prizma ortaya çıkacak. Burayı kare oluşturuyoruz ve bu şekli katlıyoruz.
Bantlamak lazım. Ben size göstermek amaçlı sadece katlama yapıyorum şu anda. Evet, görmüş olduğunuz bu şekilde nedir? Kare prizmadır. Gördüğünüz gibi alt taraf, üst taraf ve alt taraf kare. Yandaki yüzleri ise dikdörtgen. Açtığımızda ise bu şeklin aynısı. Üçüncü şeklimiz dikdörtgenler prizması. Dikdörtgenler prizmasının ise alt ve üst taban ve tavan kısmı dikdörtgen. Yan tarafları da dikdörtgen. Bu yüzden yani komple bütün yüzleri aslında nedir? Dikdörtgendir. Bu yüzden dikdörtgenler prizması adını almıştır. Şimdi bakalım kaç tane köşesi var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada görünmeyen üst ve altta var iki tane de. 7, 8 tane köşesi var. Kaç tane kenarı yani ayrıtı var ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane ayrıtı var. Peki yüzleri kaç tane? Kaç yüzü var ona bakalım. Hemen şeklimi de getireyim. Bakın bununla benziyor zaten, aynı hemen hemen. Birinci yüz, ikinci yüz, üçüncü yüz, dördüncü yüz, beşinci yüz ve altıncı yüz. 6 tane yüzü var. Ve bütün gördüğünüz gibi bütün kenar yüzleri, bütün yüzleri hangi şekilde? Dikdörtgen şeklinde. O zaman buraya yazalım. Bütün kenarları dikdörtgendir. Aslında yüzleri demek lazım. Şimdi bu şeklimizi katlayalım. Görmüş olduğunuz gibi bu oluşan şekil bunun aynısı değil mi? Bakın.
Yani bildiğimiz aslında kibrit kutusu. Bütün yüzleri dikdörtgen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yüzü var. Açalım şeklimizi. Ve bu şeklin aynısı gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi dördüncü şeklimiz silindir. Silindirde durum biraz farklı. Çünkü silindirin köşesi ve ayrıtı, köşeleri sivri bir tarafı olmadığı için köşeleri ve ayrıtı yoktur. Bu önemli. Peki kaç tane yüzü var? Ona bakalım. Açık şekilde daha iyi görünüyor. 1, 2, 3 tane yüzü var. Peki kaç tane yüzü daire? Kaç tane yüzü daire? Taban ve tavanındaki yüzü, yani iki yüzü nedir? Dairedir. Konserve kutusunu düşünün. Aynı şekilde burada var bakın. Yani bunu kapattığımızda bir ne oluşuyor? Konserve kutusu oluşuyor. Bu yandaki şekil aslında kare gibi görünse de bu bir eğri. Çünkü birazdan bunu birleştirdiğimizde ne hale gelecek? Kare haline gelmeyecek artık. Birleşecek ve bu da altının ve üstünün kapakları olacak. Tabii ki şuraların kıvrılması gerekiyor. Bu şekli katlayıp birleştirdiğimiz zaman şu şekilde ne oluşacak? Bakın silindir oluşacak. Alt ve üst yüzü daire, yan yüzü ise bir eğri. Beşinci geometrik şeklimiz üçgen prizma. Üçgen prizmanın kaç tane köşesi var? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Arkada görünmeyen bir köşe de burada var. 6 tane köşesi var. Peki kaç tane kenarı yani ayrıtı var? Ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şu arkada görünmeyen 3 tanesi 9. 9 tane ayrıtı var. Kaç tane yüzü var? Yüzünü en net bir şekilde açık haline görebiliriz. 1, 2, 3, 3, 4, 5. 5 tane yüzü var. Alt ve üst yüzleri, alt ve üst yüzleri hangi şekil? Şu kısımları üçgen. Yan yüzü ise, yan yüzleri nedir? Üçgen prizma. Yan yüzleri ise burada net görünüyor. Bakın dikdörtgendir. Şu şekilde ya da bu şekilde olabilir. Dikdörtgendir.
Üçgen prizmamız katlayalım. Şekil olarak aynı zaten. Buralardan içe doğru katlıyoruz. Yine aynı şekilde buradan da içe doğru katlıyoruz. Bu bölümler içte kalacak bölümler. Evet, şeklimiz üçgen prizma. Yan yüzleri dikdörtgen, taban ve tavanı ise üçgen. Altıncı şeklimiz koni. Koninin kaç tane yüzü vardır ona bakalım. Bir yüzü burada var. Diğer yüzü tabanında var. Açık şekilde görürsek burası birinci yüzü, burası ikinci yüzü. İki tane yüzü var. Alt yüzü dairedir. Şu kısım yani. Üst yüzeyi ise bir üçgen değildir. Bakın burası önemli. Bu çünkü üçgen gibi görünüyor ama şekli biz şu şekilde gösterdiğimizde burada üçgen gibi görünüyor ama bu şekil böyle kalmayacak. Ne olacak? Katlanacak biliyorsunuz. Şu şekilde katlandığı zaman bu şekil artık bir üçgen değil. O yüzden buna biz eğri diyoruz. Herhangi bir şekli yok aslında. Bir eğri yani. Bu da koni şeklimizin küçük ve büyük örnekleri. Yedinci ve son şeklimiz küre. Burada görmüş olduğunuz şekil. Kaç tane yüzü var? Küre bir yuvarlak bir şekil olduğu için sadece bir tane yüzü vardır. Köşesi ve ayrıtı yani kenarı ise yoktur. Çünkü herhangi bir sivri bir köşeye sahip değil. Ya da ne bileyim iki tane köşeyi birleştirecek bir ayrıtı köşesi olmadığına göre ayrıt olamaz. Çünkü köşe neydi? Ayrıt neydi? Köşeleri birleştiren çizgiydi. Köşesi ve ayrıtı yoktur. Bu önemli. Buradan unutmamamız gereken şey silindir, koni ve küre şeklinin yüzeylerinden bazılarının tam bir şekli yoktur. Mesela koni için bakalım. Koninin üst yüzeyinin, bir de burada altta daire olacak. Üst yüzeyinin herhangi bir şekli yok. Alt tarafın var. Alt taraf dairedir ama üst tarafın bir şekli yok. Üçgen gibi görünmesine rağmen üçgen değil. Bakın bunu unutmayın. Bu bilgi çok önemli. Silindir, koni ve kürenin yüzeylerinden bazılarının tam bir şekli yoktur. Eğri yüzeye sahiptir. Köşe ve ayrıtları da yine aynı şekilde köşe ve ayrıtları da yoktur. Şekillerle gösterelim aynı şekilde.
Neydi? Koni şekliydi. Kürenin şekli şu anda elimde mevcut değil. Neydi? Silindirdi. Yine silindirin de yan tarafı dikdörtgen gibi görünmesine rağmen aynı bunda olduğu gibi, konide olduğu gibi şeklin hali katlanarak gösterildiği için bu dikdörtgen sayılmaz. Bir eğridir aynı şekilde. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Başka bir konuda buluşmak üzere. Hoşça kalın.